Koronavirüsle birbirimizden sosyal mesafeyle uzak olduğumuz şu günlerde sizlerin Elazığ kültürümüzden ve Elazığ'ımızın değerlerinden uzak kalmamanız için böyle canlı yayınlar yapmaya başladık.
Şimdi koronavirüs bizi öyle bir hale getirdi ki artık kürsü başını da sosyal paylaşım sitelerinden böyle uzaktan yapar olduk.
Evet.
Bu anlamda seninle şu anda mini bir kürsü başı aslında yapıyoruz.
Evet.
Gerçekten seni de kıymetli kardeşim bu anlamda gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsun. En azından dışarıda yaşayan Elazığlıların memleket özlemini bir nebze de olsun gideriyorsun.
Teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun.
Amin.
Babam Kenan Çimtay Elazığ Devlet Korosu şu anda mevcuden Elazığ Devlet Korosu şefidir. Dünyada bir ilktir. El yazması notalarla kitap basılmış olması. Kendi el yazısı notalarıyla bir kitap çıkarttı. Harput Müziği Nota albümü ve birçok türkümüzün de tabii şeyi var. Hikayeleriyle geçiyor.
Evet.
Fakat o bizim böyle müzikten biraz uzak bir hayat yaşamamızı istedi. Ne kadar uzaklaştırmak istese de biz o kadar yakınlaştık. Babamdan gizli gizli, yani onun geliş gidiş saatlerini bilirdim. Ondan gizli gizli musiki cemiyetine giderdim.
Evet.
Musiki cemiyetinde keman odasından hemen bir tane keman alır, boş bir sınıf bulur. Orada keman çalmaya çalışırdım. Elazığ'da o kadar güzel müzisyenler var ki, o kadar güzel müzik adamları var ki veya o kadar güzel sanatçılar var ki her müzik tarzında örnek gösterebileceğimiz, gerçekten Türkiye'de o müzik tarzını yapıp liderliği oynayan insanlarla mücadele edebilecek kapasitede insanlar var. Sesine vurgunum şarkılardayım, umudun başkenti Elazığ'dayım. Geçmişimize bakıyoruz. Geçmişimiz o kadar zengin ki bizim. Yani Enver Demirbağ Üstad'dan bahsediyoruz. Paşa Demirbağlar'dan bahsediyoruz. Ya birçok isim var. Ve şimdi bu isimlerin hayatlarına baktığımız zaman gerçekten bu müziği yaparken bir karşılık beklemeden yapmışlar.
Evet.
Gerçekten bir karşılık beklemeden yapmışlar. Ve çok büyük emekler harcamışlar. Hüseynik'te çıktım şehir yoluna can ağrısı. Tesir etti koluma yaradanım. Türkiye'de çok az örneği var Elazığ gibi klasik Türk müziği sazlarıyla bu müzik icra edilmiş yıllarca.